Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Öntürk, Ulu Cami inşası konusunda CHP'li Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin sözünü tutmadığını belirterek çarpıcı açıklamalar yaptı.
6 Şubat'tan sonra Bursa Belediyesi AK Parti'deyken ve Bursa Belediyesi ile bir kontrat yapılmış burada. Bursa Belediyesi Ulu Camii'yi ben tadilat yapacağım, onaracağım demiş. Valiliğimiz de imzalamış. Konya olduğu gibi Habibi Neccar'ı Konya yapıyor. Birçok yeri belediyelerimiz yapıyor. Kocaeli Belediyesi'nin yaptığı yerler var. Tabii diğer belediyelerin sözleri yolunda giderken, işleri yürürken Ulu Camimiz bir de tam meydanın olduğu en güzel nokta, merkezi bir yer. Hala siz de görüyorsunuz enkaz halinde, hiçbir ilerleme yok. Sayın Valimiz gerekli ihtarlarını yaptı. Başlamayacaksanız bilgi verin diye. Artık biz son noktayı pazartesi itibariyle koyuyoruz. Başlarsa seviniriz. Ama yapmazlarsa biz Hatay olarak biz kendi kendimize yeteriz. Hiç problem yok. İşte görüyorsunuz birlik beraberliği, şu güzelliği görüyorsunuz. Biz birbirimize kenetleniriz ve Allah'ın izniyle şehrimizi ayağa kaldırırız.